Evet efendim, Astrokora'dan herkese sevgiler, selamlar. Umuyoruz ki herkesin keyfi yerindedir. Hande ile haftalık burç yorumları için bir araya geldik. Evet Hande'cim, zannediyorum sıra Oğlak arkadaşlarımızda.
Oğlak. Ben.
Evet sen <laughs> Akrebi beni bitirdik. <laughs> Şimdi sıra sende. Akrepler için bu hafta nasıl bakalım?
Oğlaklar için.
Pardon.
<laughs>
<laughs> Oğlaklar için.
Evet, oğlaklar için.
Evet, ben hala kendimde kalmış durumdayım.
Sen akrepte kaldın. Evet.
Özür dilerim.
Yok.
Evet, herkesten de özür dilerim.
Olsun. Sesim güzel olsaydı oğlaklar için rüyalar rüyalar diye şarkısı söyleyebilirdim. Ama sesim çok kötü olduğu için.
Emel Sayın mı söylerdi o şarkıyı?
Evet, takipçi kaybetmek de istemiyorum. <laughs> Bundan dolayı da rüyalar rüyaları açarak hani bunu dinleyin diye çok fazla rüya görecekleri bir haftaya yelken açıyor olabilirler.
<laughs> Bir dakika, o kadar gerçekçi akrepler, pardon yine akrep, o kadar gerçekçi. Özür diliyorum.
Çünkü çok fazla bilinçaltı çalışacak bu hafta oğlaklarda.
Şimdi oğlaklar gerçekçidir, mesafelidir, rasyonel insanlar ve de rüyalar rüyalar, bilinç dışları çok aktif bu hafta.
Evet. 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 Evet, çok fazlasıyla görebilecekleri, yani rüya <laughs> görebilecekleri, bolca rüya görecekler. Bir de bu da bilinç altında yatan işte bu hani korkuları, endişeleri, işte arka plana attıkları, işte istemiyorum, yapmak istemiyorum vesaire vesaire dedikleri her şeyi rüyalarda yaşayacaklar. Onlara biraz korku ve panik, huzursuzluk da yaratabilir. Ama bunu hani unutmasınlar ki bu bilinçaltının bize bir oyunu. Bu sürecine geçeceğini kabul ederek hayatımıza aslında devam edebilir. Bir de tembellik var bu hafta oğlaklarda. Evim, evim, evim diyor. Bir de evim, evim diye bir şarkı da varsa eğer onu da koysun <laughs> arkadan.
<laughs> O yengeç etkisindeler birazcık.
Evet, yengeç ama hani yapmasınlar bunu. Hiçbir şekilde koydukları hedeften geri kaçma, yani geri kalmasınlar, devam etsinler. Evlerine gelecekler. Yattıkları zaman mutlu olurlar evlerinde.
<laughs>
Planları, projelerini, <clears throat> kariyer adına, işte ilişki adına hiçbir şekilde ertelemesinler. Kendileri güvensinler. Tam ve sağlam adımlar atsınlar bu hafta özellikle. Geride kalmasınlar diyorum.
Şimdi aslında şöyle, ben kendi fikrimi söylemek isterim burada.
Tabii.
Şimdi oğlakları da bir savunmak istedim. Sana rağmen sen oğlak olduğun halde.
Tamam.
Şimdi oğlaklar zaten çok zor bir süreçten geçiyorlar. Tepelerinde büyük abiler transit ediyor. Yani rüyaları biraz da tabii aktifleşebilir, olabilir yani, değil mi?
Ya bu süreç hani yani birkaç günlük olacaktır. Hani böyle bir öngörü yani olabilir, olmayabilir ama hani böyle bir efekt varsa hiç korkmasınlar. Hani her şeyi korktukları için hani buna da korkmasınlar. Bu da geçecek bir şeydir. Önemli olan bunun bilinçaltını yarattığı bir efekt olduğunu kabul etme yollarına devam etsinler. Yani ne olacak hani eyvah işte eksik duygular tekrardan ortaya çıkacak falan, yani sınırlamasınlar kendilerini, geri planda atmasınlar kendilerini. O yüzden kaldıkları yerden her şekilde devam etmeyi bilsinler. Zirve onları bekliyor aslında.
Zihin bizi yanıltabilir. Bunun farkında olarak.
Tabii evet, Merkür de akrep olduğu için ciddi anlamda onları zihin yanıltabilir.
Çünkü şimdi Merkür'le de onların arasındaki bir bağlantı <clears throat> ister istemez yani irade olarak da o tarafa yönlenebiliyor. Yani düşünüyor, kuruyor gün içerisinde boşta kaldığında hop zihin bunu atıyor ve rüyayı görüyor, rüyaya yatıyor gibi bir şey aslında.
Ama önemli bir cümle söyledin, hoş bir cümle söyledin. Zirve onları bekliyor dedin.
Onları bekliyor. Evet, evet.
Bu konuyu biraz açabilir misin Akrep, pardon, Oğlaklar için?
<laughs> Neden? Çünkü Satürn, Plüto ve Jüpiter Oğlak'ta olduğu için onların adına hani Plüto'dan başlayarak Jüpiter ve Satürn'e devam edersem <clears throat> Plüto onların dönüşümünü destekledi. Jüpiter onların gerçekleri görmesini destekledi. Satürn de onlara sistem kurdurttu.
Hı hı.
Çok kabaca aslında özettir bu.
Hı hı.
Onlar da hedeflerini belirleyerek sağlam ve kararlı olarak destek görmeden kendi başlarına hedeflerine gidiyorlar. Hiçbir şekilde de taviz vermeden.
Hı hı.
Çünkü artık onlar için tamamlanma dönemi, öyle söyleyebilirim.
Jüpiter'le Satürn zaten Oğlak'tan çıkmak üzereler.
Evet, evet, evet,
Plüto bir süre daha devam edecek. Ama tabii bir dönem kapanıyor Oğlaklar için. Yani tamamladılar kendilerini.
evet. Aynen öyle, tamamladı. Zorlukları oldu. Ondan sonra sınavları oldu. Bazıları veremedi, bazıları verdi, <laughs> ihmale kaldılar falan vesaire vesaire. Ama bir şekilde yine toparlar. Çünkü oğlaklar kolay kolay bir şey olmaz. Sağlamdırlar oğlaklar yani.
Pes etmezsiniz kesinlikle.
Evet, aynen öyle. <laughs> Evet, kendi iç dünyalarına pes ederler ama dışarıdan devam ederler.
Postu yere sermezler değil mi?
Aynen, evet, evet öyle. O yüzden de hani son bir şey söylemek istiyorum oğlaklar için. Mümkün mertebe koyduğunuz hedefleri, evet gerçekler tabii ki olsun ama büyük geniş hedefler koyun. Ve de bu hedefleri de yapabileceğinizi kabullenerek yola çıkın ve umut dolu olun. Bu size gerçek anlamda oğlaklar için güzel bir tavsiye olur. Ben kendi adıma hani bu beni çok güzel bir motive eden bir cümle oluyor aslında. Yani düşünce şekli, o düşünce kalıbı oluyor.
Yani oğlakların biraz kendinden biliyorsun tabii, karamsarlığa meyillerinden dolayı umutlu olsunlar, değil mi?
Evet, evet, evet. Evet, umut her zaman aynen öyle, evet.
Optimist olsunlar. Hayattan korkmasınlar.
İnanç sistemleri her zaman sağlam olsun, kendilerini geliştirsinler kişisel anlamda da, hayat görüşleri anlamında da. O bilgeliği ortaya çıkardı. Zaten Oğlaklar Satürn'den kaynaklı bir bilgelikleri var doğdukları günden beri. Bunu da bu şekilde çok fazla bence okuyarak, çok daha fazla yer görerek, gezerek, hedefleri genişleterek, sınır koymadan kendilerine güzel bir gelecek kurabilirler.
Evet, önemli bir dönemden sonra son 2,5 yıllık oğlaklar böyle bir dönüm noktasındalar.
Evet. Oğlaklara torpil geçtik.
Vallahi oğlaklarla akreplere torpil geçtik, o kesin.
<laughs> Evet. Evet.
Neyse, ne yapalım. <laughs>
<laughs> Olsun. Yapacak bir şey yok diyelim.
Evet, bu hafta böyle oldu.
<laughs>
Zannediyorum Oğlak arkadaşlarımız için bu kadar yorumumuz. O zaman haftaya görüşmek üzere diyelim. Herkese selamlar, sevgiler, hoşça kalın.
Hoşça kalın.